yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki gecesi Mustafa Kemal Paşa Ankara'yı sessizce terk etti. Bir iki gün içinde köşke kendisiyle görüşmeye gelen olursa rahatsızlandığı söylenecek ve kimse kabul edilmeyecekti. Bu esnada Anadolu Ajansı elçiler ve devlet adamları onuruna Çankaya'da bir çay ziyafeti verileceğini yazıyordu. Bu haber Gazi Paşa'nın Ankara'da olduğu hissini kuvvetlendirmek için İstanbul gazetelerine telgrafla iletildi. Oysa büyük taarruzun kararı alınmıştı bile. Tarih yirmi beş Ağustos Cuma. Önde Mustafa Kemal, arkada silah arkadaşları ağır ağır zafer yolundan Kocatepe'ye çıktı. Afyon o gece sis altındaydı. Günün ışımasıyla sis de dağılmaya başladı. Herkesin Ankara'da sandığı başkomutan Kocatepe'de ordusunun başındaydı. Karşı tarafta ise ordu evinde içkisini yudumlayıp erkenden yatan deneyimli Yunan general Trikopis vardı. Trikopis o gece Türk topçusunun ateşiyle erken kalkmak zorunda kalacaktı. Saat beş otuz. Önce bir top patladı, sonra yaklaşık iki yüz top ortalığı cehenneme çevirdi. Ne Yunan ordusu ne Türk ordusu bugüne kadar böyle bir şey yaşamadı. Kısa süre içinde Kalecik Sivrisi kahraman askerlerimiz tarafından ele geçirilmişti. İkinci gün Afyon, üçüncü gün Dumlupınar derken Türk ordusunun önlenemez ilerleyişi sürüyordu. Yoktan var edilen Türk ordusu öyle bir vurmuştu ki Yunan ordusu birkaç parçaya bölünmüştü. Afyon düştü. Mustafa Kemal şimdi nihai hedefe ulaşmak için ateş hattına gidiyordu. otuz Ağustos'a gelindiğinde başkomutan cephedeydi. Topçulara emri bizzat kendisi veriyordu. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri. dört yüz kilometrelik yolu çarpışa çarpışa kat eden Türk ordusu dokuz Eylül'de artık denizi görmüştü. Ordu İzmir'deydi. İşgalciler için, düşman için bundan kötüsü olamazdı. Onlar için bu sonun başlangıcıydı. Çünkü zafer ezilen tüm ulusları ayağa kaldırmıştı. Sömürgeci zihniyetleri Türklerin ana yurdunda parçalanmış, karşılarına yine Çanakkale'den çok iyi tanıdıkları Mustafa Kemal çıkmıştı.
Genç Girişim ve Yönetişim Derneği'nin kıymetli mensupları. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı harekat sonucu işgalci düşman birliklerinin Anadolu topraklarından yok edildiği günün yıl dönümü bugün. Her aşaması vatanseverlik ve kahramanlık destanlarıyla dolu otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın Türk milletinin kaderini değiştiren, çağdaş cumhuriyetimizin yolunu açan mücadelenin doksan sekizinci yıl dönümü. Afyon'dan İzmir'e, Ankara'dan İstanbul'a her karış toprağında kan ve gözyaşının hakim olduğu, dünya tarihine altın harflerle yazılan bir destan bu. Değişmez liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Senin önderliğinde bu topraklar için canını ortaya koyan Mehmetçiğimize, yediden yetmişe tüm Anadolu halkına vatan borcumuz, can borcumuz var. Söz veriyoruz. Dünya döndükçe Büyük Türkiye Cumhuriyeti senin kutsal emanetin sonsuza dek yaşayacak. Saygı ve minnetle. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.